Adıyaman'ın kaç milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
5.
İsim sayabilir misiniz?
Halil Fırat. Unut. <laughs> Ahmet Aydın zaten abone ya.
Tabii 5 milletvekili.
İsimlerini sayabilir misiniz?
<laughs> Yani önemli mi bu? <laughs>
Aklınıza ilk geleni söyleyin bize.
Yani Ahmet Aydın Bey var. Halil Fırat var. Toprak var. Yakup Bey var. Var, bunlar var.
Kaç milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
5 milletvekilimiz var.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Abdurahaman Tutdere, Ahmet Aydın vekilimiz. Onun dışında Fatih Toprak vekilimiz var. Diğer ikisini de pek duymadığım için bilmiyorum.
Peki bu sayın milletvekillerinin halk içerisindeki temaslarını, gezilerini, ziyaretlerini görüyor musunuz? Yani sizi doğru bir şekilde temsil ettiklerine inanıyor musunuz?
Hani hangi parti olursa olsun hani hiçbir vekilimiz şu anda bizi iyi temsil etmiyor. Hani sağ olsun Tutdere, yine Ahmet Aydın vekilimizin gücü sayesinde hani ikisi daha çalışkan şu anda. Hani partizanlığı sevmiyorum hiçbir şekilde. Hani kim iyiyse odur. Hani bazı şekillerde hani illaki olumsuz duyduğumuz şeyler de var. Ama yine Tutdere ve Ahmet Aydın vekilimiz sağ olsunlar iyiler.
Metin Bey, Adıyaman'ın kaç milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
5 milletvekili.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Ahmet Aydın, Halil Fırat, Tutdere. İki tanesinin ismini unuttuk. Besni olan vardı. Onların da ismini unuttum. <laughs>
Peki bu milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Adıyaman'ın kaç milletvekili var?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Hayır.
İsmini duyduğunuz, tanıdığınız bir milletvekili var mı?
Biri var da Ahmet Aydın sanırım.
Ahmet Aydın'ı biliyorsunuz. Başka?
Başka bilmiyorum.
Başka bilmiyorsunuz.
Ne var?
Dört mü var?
4, 5 mi ne? 5'ti pardon, 5, 5.
İsimlerini bildikleriniz hangileri?
Yani Ahmet Aydın, hepsini biliyorum.
Sayabilir misiniz?
Yıllarca Ahmet Aydın, ondan sonra Yakup Taş, aklıma gelenler. Ondan sonra ya şu an aklıma <laughs> gelmiyor. Yani 5 tane var olduğunu biliyorum.
Evet. Şimdi sokakta
Abdurrahman Tutdere.
Adıyaman'da kaç milletvekili olduğunu ve bunların isimlerini biliyor musunuz?
Sanırım iki tane var. Biri İbrahim Halil Fırat. Diğerinin adını hatırlamıyorum.
İki milletvekili var.
Evet.
Adıyamanlısınız değil mi?
Aslında Urfa'dan geldim. Hani buraya evlendiğim için geldim. Aslında Adıyamanlıyım, Kahtalıyım aslında.
O zaman Urfa'nın kaç milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
6.
6. Sayabilir misiniz?
Yani hepsinin adını şu an sayamam.
En çok aklınızda kalan?
Şimdi eskiden bakan olan Eşref Fakıbaba var, onu hatırlıyorum. MHP'den bir tane var, onu şu an hatırlayamıyorum adını ama.
Biliyor musunuz?
Biliyorum. 5 tane.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Vallahi isimleri Ahmet Aydın, Halil Fırat. O diğerlerini vallahi bilmiyorum. İsimlerini bilmiyorum.
Diğerlerini bilmiyorsunuz. Vekil olduğunu biliyor musunuz?
4, 6 ya da 5.
6.
5'tir.
Sayabilir misiniz?
İsimlerini sayamam ama 4 AK Parti'den yok. 3 AK Parti'den, bir CHP, bir tane de herhalde HDP.
Peki yani Adıyaman'da şu anda en böyle faal gördüğünüz milletvekili hangisi? İsmini iyi bildiğiniz.
Yani Ahmet Aydın.
Ahmet Aydın. Hangi özellikleriyle öne çıkıyor?
Meclis Genel Başkanlık şefi miydi? Öyle bir görevi vardı mecliste. O güzel bir şey yani. En azından Adıyaman'da böyle bir şey var. Bu önemli.
Siz Adıyamanlı mısınız?
Tabii Adıyaman'da.